Var ya Maşuka ablaya iki dakika ilgi gösterdim hemen top on beşe girdin sen de ya.
Ya çocuğum bak gerizekalı çocuğum, mal çocuğum zaten sesli sesli konuşuyorsun. Ananla da girdiniz bastınız beni rezil ettiniz mahalleye ya.
Kız duydun mu? Şehriban'ın yeniyle yakalamış Cemile.
Aa üstüme iyilik sağlık. Hayat abiden hiç beklemezdim.
Ya bakın o iş öyle hiç değil hanım abla. Yani beni Kandemir'le karıştırıverdi kendisi. Ya biz onunla sadece arkadaşız. Arkadaş bile değilim. Ne yapacağım onunla arkadaşlık edip ben ya? Bak inanmıyor. Kimse inanmıyor. Sinirimden seni döveceğim. Seni döveceğim.
Vurma vurma, elinde ekmek var, çarpılacaksın şimdi ya.
Yürü.
İnsanın adı çıkacağına huyu çıksın demişler Hayati. Baskın basanındır.
Ya sen de mi Servet abi, yapma Allah aşkına ya.
Sen şimdi boş ver şakşukayı. Nevizadeleri gördün mü sen? Dünden beri ortalıkta yoklar.
Yok görmedim yani ben kendim dünden beri rezil olduğum için insan işine çıkmamaya gayret ediyorum.
Vallahi her sabah Carlito'nun selamına alışmışım da ne yalan söyleyeyim, boş geliyor şimdi mahalle.
Günaydın Servet abi.
Günaydın Ceyhun.
Sana günaydın demedim Hayati abi eğer farkındaysan.
Ben sana dedim ama Ceyhun bana niye böyle davranıyorsunuz? Ben ne yaptım ki Allah aşkına ya?
Günaydın komiser. Sen gördün mü Nevizadeleri? Evde yoklar sanki.
Öyle mi? Ya erken kalkmışlardır Servet abi ya dükkana gitmişlerdir.
Ya Allah aşkına erken çıkıp nereye gidecek ki onlar yani?
Bilmem Hayati abi. Onlar yatıp kalkan sensin. Sen daha iyi bilirsin. Şimdi konuşturma beni herkesin içinde.
Ya Ceyhuncuğum ne yaptım ben Allah aşkına ne yaptım? O Masuka denen amcanın kızıyla benim aramda hiçbir şey, ben yanlışlıkla o yatakta bulunuyordum. Kandemir'le onun arasında var ne varsa ya.
Neyse ne Hayati abi. Servet abi iyi günler.
Ya bana bak Cevher, bu Nevizadelerin başına bir hal gelmiş olmasın? Normal değil gibi geliyor bana bu durum yani, ne bileyim.
Öyle mi diyorsun? E ben bir gidip bakayım o zaman bunlara.
İyi olur be yavrum. Allah muhafaza. Neme lazım? Dünyanın bin bir türlü hali var.
Ya işte insanın adı çıkacağına canı çıksın Servet abi. Görüyor musun bak gençlerin hiçbiri beni şey yapmıyorlar ya. Neyse haydi haydi yürü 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 sen yeter.
Ya vurma ya, acıyor.
Yeter. He vurma vurma ne yapacaksın?
Hayır, ters bir şey olmasın da. Hissi kablel vuku içime bir şeyler doğuyor gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?